Rapteyi tutup bıraktıktan sonra gördüğünüz gibi tekrar klikleyip yol tarifi alabiliriz veya bu rapteyi kaldır butonuyla kaldırabiliriz. Bu şekilde iki nokta arasındaki yol tarifini de rahatlıkla almamız mümkün olacaktır. İstersek harita içerisinde arama yapabiliriz. Sağ klik yaptıktan sonra hemen açılan menü içerisinde bul bölümü yine arama bölümüne gelebiliriz. Burada Beşiktaş yazıp Enter'a kliklediğimizde gördüğünüz gibi arama işleminden sonra Beşiktaş'ın direkt merkezine buraya işlemi yapıyor. Yani Beşiktaş Türkiye olarak buldu. Buradan dediğim gibi yol tarifini rahatlıkla yapabilirsiniz ki bir sonraki dersimizde yol tarifi ve trafik bilgilerine ulaşmış olacağız. Bu şekilde aramada yapmanız mümkün. Harita içerisinde hızlı bir arama ve hızlı bir kullanım şeklinin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Konumum kısmı eğer varsa GPS'iniz cihazınızda, yoksa IP bilgilerinizden bulunduğunuz ilin yerini gösterebiliyor. Konumuma klikledikten sonra benim IP'm şu anda bu bölgede olduğunu gösterdiği için Ankara'ya geliyor. Ama şu anda Ankara'da olmadığımı söyleyebilirim rahatlıkla. Tabii IP numarasına göre yerin sağlıklı olmadığını da buradan görebiliyoruz. Çünkü IP numaraları genelde serverlarda bulunması sebebiyle, bulunduğunuz server'ın da merkezinin farklı ilde bulunması sebebiyle bunu IP'ye göre konum belirleyen sistemler fark edemiyorlar. Doğal olarak fark etmeleri de mümkün değil. Ancak bunun için en sağlıklı yöntem GPS olacaktır.